Masumlar Apartmanı 10. bölüm kıyafetleri. Trt'nin sevilerek izlenen dizisi Masumlar Apartmanı 10. bölüm kıyafetleri ve kıyafet markaları ile sizleri güncellenen galerimizde bekliyor. Her bölümü heyecanla takip edilen dizide günlük ve rahat kıyafet kombinleri dikkatleri çekiyor. Masumlar Apartmanı kıyafetleri günlük yaşamda sıklıkla tercih edebileceği kıyafetler, aksesuarlar, ayakkabılar ve çantalardan oluşurken, herkesin stiline ekleyeceği detayları göreceğiz. Şık kombinler izleyenlerden tam not alacak. Masumlar Apartmanı dizi kıyafetleri özellikle inci kıyafetleri ile hanımların beğenisini kazanırken, han kıyafetleri ile de beylerin beğenisini kazanarak, çok yakından takip edilecektir. İnci pijama takımı. Safiye desenli beyaz desenli yeşil elbise. İnci kırçıllı koyu gri kaban. İnci siyah kazak ve etek. Gülben desenli bordo elbise, saç bandı, küpe ve yüzük. Safiye desenli beyaz desenli mavi elbise, Safiye lacivert hırka. Masumlar Apartmanı 10. bölüm inci mavi kaban. Esra desenli beyaz elbise. Gülben pembe ekose kaban. Han siyah kaban. Esra siyah trençkot, Masumlar Apartmanı 9. bölüm Esra kolye ve Masumlar Apartmanı 9. bölüm Esra küpe. Han siyah palto. Han gömlek ve Masumlar Apartmanı 10. bölüm Han kravat.